Evet arkadaşlar bu dersimizde idgam-ı mütecahisen, idgam-ı ve kalkale kaidelerini göreceğiz. Bunların her birisinin kendisine mahsus olan özelliklerini işte tanımların tanımlamalarını yaparak örnekler üzerinde konuşacağız. Bugünkü dersimizin ilk başlığı nedir? İdgam-ı Bundan önceki dersimizde ise idgam-ı mislein vardı. Ee, Peki idam mütecanisein, idam misleyin, biraz sonra idam mütekaribeyin göreceğiz. hep isimleri birbirine yakın. Peki bunları nasıl ayırt edelim diye düşünürsek şöyle diyebiliriz. Mütecaniseyn kelimesinde bizim aslında Türkçe'de kullandığımız cins kelimesi var. Cins. Cins nedir? İşte değişik olan, farklı olan, alışılmışın dışında olan şeyler için kullandığımız bir tabir. Cins. Yani örnek üzerinden düşünecek olursak ee, bir zihin, zihninize bir kişi canlandırın. Bu adamın konuşması farklı, tavırları farklı, hareketleri farklı. Yani insanların normal alışmış olduğu şekilden daha değişik olduğunda biz o adama ne diyoruz? Ya ne kadar cins bir adam değil mi? Yani cinsten kastımız ne? Tabii ki onu tahkir etmek değil ama cinsten kastımız burada nedir? Yani değişik bir adam işte. Yani normal herkesin davrandığı gibi davranmayan değişik bir adam demek. İdgam mütecanisiyim de böyle. Yani biraz değişik. Nasıl değişik? Şu değişik demek şu demek. E, mahreçleri aynı olan harflerin sıfatları farklı olan. Yani mahreçleri bir ama sıfatları farklı. Yani sıfatları cins. Sıfatları bir değişik. Çünkü her harfin kendisine mahsus sıfatı var. Bazılarının sıfatları aynı, bazılarınınki farklı. İşte sıfatlar farklı olan harflerin yan yana gelmesiyle birincisinin sakin... ...ikincisinin hareketli olmasıyla olan idgama... ...idgam mütecani seyin denir. Peki idgam misli neydi? Bir önceki dersimizde görmüştük. Onun hem sıfatları hem de mahreçleri aynıydı, misildi. Yani benzerdi. Mütecani seyin de ise mahreçlere aynı ama sıfatları cins. Yani sıfatları değişik. Peki tanımlamasını yapalım. Mahreçleri bir olan... Ama sıfatları farklı olan. iki harf yan yana gelecek. Bunlardan birincisi sakin, ikincisi ise harekeli olacak. O zaman bu idgamın adına ne denir? İdgamı mütecaniseyn denir. Peki birinci harf ikinci harfe idgam edilir. Ve bununla alakalı da e, üç farklı harfim var. Şimdi onları da söyleyeceğiz. Sırayla onları inceleyeceğiz. Tanımını tekrar yapalım mahreçleri bir, sıfatları farklı olan iki harfin yan yana gelerek birincisinin sakin, ikincisinin harekeli olmasıyla meydana gelen idgama, idgam mütecaniseyn denir. Peki ilk grup harfimde neler var? T, dal, t harflerim var. Yani bu harflerden herhangi birisi önce gelir. Daha sonra da diğeri gelirse. Mesela ilk örneğimde ne gelmiş? İşte ve kalet taifetün örneğinde ne gelmiş? Birincisi T sakin gelmiş. T harfi ise ondan sonra harekeli bir şekilde gelmiş. Peki ne oluyordu? Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Mahreçleri aynı olan harfler ama sıfatları farklı. O zaman ne olacak? Bu idgamın adına idgam müteccani seyin denir. Okunurken de şöyle okunması lazım. Birinci harf ikinci harfe yani şuradaki harf t harfine ne olacak? İdgam yapılacak. Ve qalet taifetun yani şöyle okunmayacak. Ve qalet taifetun değil. Ve qalet taifetun gibi okunur. Tabi bu örnek harekeli ve ayrı yazıldığı için bariz bir şekilde belli. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde gördüğünüz gibi ayrı yazılmadan direkt gelir. Mesela bunlardan bir tanesini şuna bakalım. Şu örneğimize bakalım. Ne var burada? Ma abed tüm. Dal harfi sakin olarak gelmiş. T harfi ise harekeli olarak gelmiş. O zaman ne olacak? Mahreçleri aynı olan harfler bunlar. Hangi harflerdi birinci grup? Mahreçleri aynı olup sıfatları farklı olan birinci grup harflerim. T, dal ve T harfleriydi. Peki örneği okuyalım. Ma abed Abettüm. Ma abettüm. Abed tüm değil. Abettüm şeklinde okunur. Peki ikinci grup harfim ne? Z, S ve Z harfleri. Z harfi, peltek Z harfi. Bunlardan da yine bu harflerden herhangi birisi hareketsiz gelir. Sonra yine bu harflerden birisi harekeli olarak gelirse idgam yapılır. Ve bu idgama da idgam in denir. Peki bakalım Birinci harfim peldek z harfi sakin gelmiş ikinci harfim z harfi bu da harekeli gelmiş o zaman idram yapmam lazım İzzalemu illalemu şeklinde okunur üçüncü grup harfimde ise mim ve ba harfim var yalnız burada dikkat edilmesi gereken şey önemli şurası yani şu da şöyle bir şartım var nedir önce ba Sonra mim harfinin gelmesi nedir? Şarttır. Önce mim gelemez. Önce ba harfi gelecek. Sonra mim harfi gelecek. O zaman idgam müteccanisin olabilir. Peki e, örneğimize bakalım. Ya büneyye irkeb me'ana. Burada ne var? Ba harfi önce gelmiş. Şartım zaten bu grup harfte. Şartım neydi? Ba harfinin önce Sonrasında ise mim harfinin gelmesiydi. Bakıyorum ba harfi önce gelmiş ve sakin gelmiş. Mim harfi de ondan sonra gelmiş ve harekeli gelmiş. Dolayısıyla mahreçleri aynı ama sıfatları farklı olan iki harf yan yana geldiğinden dolayı idgam yapılır. Ve bu idgamın adına da idgam mütecanisiyin denirdi. Peki okuyalım nasıl okuyacağız? Ya büney yerkeb ma'ana Erkeb ma'ana şeklinde. Ya büney yerkeb ma'ana şeklinde idram yapılarak okunur. Şimdi buranın konusu olmadığı için söylemeyecektim ama söyleyeyim zihninizde kalmasın. Peki hocam niye burada böyle bir şart var? Yani diğerlerinde öyle bir şart yoktu. Hani idram mütecani senin dediniz, tarifini yaptık. Tamam. E üç grup harf var dediniz. Birincisi dedik ki t, dal, t harfleri bunlardan herhangi birisi sakin gelecek. Yine bu harflerden herhangi birisi harekeli olacak. Hangisi olduğu önemli değil. Önce dal harfi gelebilir. T gelebilir veya T gelebilir. Hiç önemli değil. İkincisinde ise Z, peltekse ve Z harfi. Bu üçünden birisi demiştik. Yani hangisinin önce hangisinin sonra geldiği önemli değil. Ama burada ise yani üçüncü maddede ise şöyle bir şart koştunuz diyeceksiniz. Bu mukadder sorunun cevabını vermemiz lazım zihnimizde oturması için. Yani önce ba geldi sonra mim geldi. Böyle olma şartı var. Niye? Hani Önce mim sona bağ gelirse ne olur? Burası önemli. Eğer önce mim sonra bağ gelirse ne olur? Şuna tekrar çizeyim. O zaman burada dudak ihfası olur. Burada ihfa yapmam gerekir. Normalde kaidede ne olacak? Önce bağ, sonra mim gelecek. Ama önce mim, sonra bağ gelirse burada dudak ihfası olur. Onun için bu üçüncü bölüm harfimde yani ba ve mim harfinde idgam mütcahhiseyn olması için böyle bir şartım var. Buraya dikkat edelim. Peki idgam beyin. Şimdi idgam beyin diye de bir lafız geldi. Yani idgamı misleyin demiştik. İdgam mütcahhiseyn de dedik. Tamam misleyin dedik. Hadi benzer. Onu oradan kurtardık. Mütekharibeyn dedi ki ya bu adam çok değişik, çok cins bir adam. ...mahreşleri aynı ama sıfatları farklı. Tamam onu da anladık ama mütekari nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız arkadaşlar. Mütekari beyin, bizim Türkçe'de kullandığımız... ...işte amcan, dayın, halan... ...ya da onların çocukları neyindir? Yani o sülalen senin akrabandır. Yani yakınındır. Akraba zaten yakın demek. Yakın olan demek. Mütekari de... ...iki tane harfin birbirine yakın olması demek. Peki bunlar ne cihetten yakın? Mahreşleri veyahut da sıfatlarında eğer bir yakınlık varsa bu iki harf de yan yana geliyorsa birincisi sakin ikincisi de harekeli oluyorsa o zaman idgami mütekaribeyn olur. Ne dedik? Mahreçlerinde veyahut da sıfatlarında yakınlık olan iki harfin yan yana gelmesiyle birincisinin sakin, ikincisinin harekeli olması şartıyla bir kelimede bulunursa bu idgamın adına idgam mütekaribeyn denir. Peki idgam mütekaribeyn harfleri nelerdir? Bir, lam ve ra harfleri. İkincisi ise kaf ve kef harfleri. İdgam mütekaribeyn harfleri neler? Lam, ra ve kaf, kef harfleri. Peki bakalım örnekleri ne var? Önce Lam ra'nın örneğine bakalım. Şu örneğe bakalım. Kul Rabbi. Peki okurken nasıl okuyacağız? Kul Rabbi Kul Rabbi. İdgam-i olduğundan dolayı ne yapıyorum? Hemen orada idgam yapıyorum. Neden dolayı? Çünkü lam ve ra'nın mahreçleri ya da sıfatları nedir? Birbirine yakın. Yani akraba gibi. Birbirine yakın olduğundan dolayı orada hemen idgam yapıyorum. Bu idramın adına da idram-ı tekaribeyn denir. Peki diğeri ise elem-nahluk-küm. Böyle ayrı okuduğumuzda hatal yapmış oluruz. Niye? Çünkü gaf ve kef harfinin telaffuzları yani mahriçi veyahut da sıfatı birbirine yakın olan harfler olduğundan dolayı idram yapman gerekir. Peki nasıl okuyacağız? Elem-nahluk-küm, elem-nahluk-küm şeklinde okunur. İdoamlar bunlar. Ne dedik? Misleğin yakın, birbirine benzer. Yakın değil. Misleğin birbirine benzer. Mütecaniseğin birbirinden ayrı. Cins farklı. Mütekarip de birbirine yakın. Bu üçünü bu şekilde kodlayarak ayırabiliriz. Peki sıradaki tecvitim ise nedir? Kalkaledir. Kalkale 5 tane harfin. Yani bunlar neler? Kutbu Cedin diye... Ee, şiire dökülmüş haliyle ya da ezberlenmesi daha kolay olsun diye öyle telaffuz edilen Kutbu cedin e, bunlar hangi harflerdir? Kaf, t, ba, cim ve dal harflerinden. Herhangi bir birisi kelimenin ortasında ya da sonunda fark etmiyor. Kendisi bizati kendisi sakin olarak gelirse bu harfin kendisi ne olacak? Kuvvetli bir ses çıkartılarak şiddetli bir şekilde okunacak. Peki örneğimize bakalım. Nasıl yani hocam? Örnekte görürsek daha net olur. Şimdi yeduhulune kelimesinde burada ne var? Dal harfi var. Buradaki dal harfi nedir? cedin harflerinden bir tanesidir. Bakın işte burada dal harfi. Ee, kelimede sakin olarak gelmiş. Evet sakin. Üzerine cezim var. Kendisinden sonraki gelen harf de yeduhulune. Yani burada ne var? Bakıyorum kendisinden sonra dal harfi yani kutbu cedin harflerinden bizatihi kendisi sakin olarak geldiğinden dolayı burada kalkal yapmam gerekiyor. Oradaki şiddet önemli ama şiddete dikkat etmem lazım. Okurken nasıl okuyacağım? Şöyle yed yed hulune yed hulune diye şuradaki yapmış olduğum şey yani tecrit kaidesinin adı nedir? Kalkaledir. Peki bir sonraki örneğime bakıyorum. Kablu örneği Kutbu Cedin harflerinden Ba harfi gelmiş ve kendisi sakin. Kablu, kablu şeklinde şeddeli bir şekilde e, özür diliyorum şiddetli bir şekilde okunmasına kalkale denir. Peki bir sonra önemli ise fecir diye durulmuş ama fecrun, fecru şeklinde de olabilir. Fark etmez. Örnek Aynı şekilde biz de öyle yapalım. Okurken ona dikkat edelim. Cim harfi var. Cim harfim nedir benim? Burada olduğun gibi kalkale harflerimden bir tanesidir. Ve kendisi de sakin. Önemli olan kısmı burası. Sakin olduğundan dolayı da fecr, fecr şeklinde ya da fecrun şeklinde okumam gerekir. Önemli olan buradaki cim harfine yapmış olduğum vurgu. Peki diğerinde ise yani hep bir ortada geldi kalkale harfleri. Bir sefer de ise bakın kalkale harfi burada sonda geldi. Peki okuyalım nasıl okuyacağız? Şikak Şikak Şi şeklinde kaf harfine yapmış olduğum vurgu neden dolayı? Çünkü kutbu cedin harflerinden olan yani bu beş harften olan gaf harfi sakin olarak bulunduğundan dolayı bu tecvidin adına kalkale denir. Burası önemli. Önemli olan burada nedir? Ee, sesi kuvvetli bir şekilde verebilmektir. Okurken dikkat ediyoruz, düz durmuyoruz. Şıkka ya da fecr veya kabl ya da huluna ya bu sesi yani bu şiddeti vermem lazım. Ya da ya da şeklinde okuyorum. Evet arkadaşlar bu dersimizde de idgam mütecanisein, idgam mütekaribein ve kalkale derslerini yaptık. Bir sonraki dersimizde tecrit kaideleriyle devam edeceğiz.